Merhaba güzelliklerim, hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar aslan burçlarına bir bakalım. Tarot açılımı yapacağız. Klasik. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Burç yorumu arkadaşlar. Bu aslan burcu yorumu yapmak istiyorum. Analizi yapmak istiyorum. Beğenip abone olmayı, takip etmeyi unutmayalım. Genel aşk, kariyer arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri kocaman öpüyorum ve seviyorum. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Özel bakım için Tarot Altı Nur'dan bana ulaşabilirsiniz. Genel aşk, kariyerde sizi neler bekliyor arkadaşlar? Bir bakalım. Tersle düz arasına geldi. Tersle düz arası bir yamuk geldi bu. Öncelikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kendinizi ne kapatabiliyorsunuz ne açabiliyorsunuz. İki arada bir derede duygusal anlamda içinize kapanmaya çalıştığınızı görüyorum. Zaten maskeliyorsunuz duygularınızı. Birilerine açamıyor olabilirsiniz ya da söyleyemiyor olabilirsiniz. Acaba çevrenizdeki birileri mi size söyleyemiyor? Siz de emin olamıyorsunuz duygularından. Böyle bir şeyler görüyorum açıkçası. Ama arkadaşlar sizi yıldızı olarak geliyor. Ne kadar maske taksa da ve diyor ki sen benim zirvemsin. Güzel bir hatun ya da yakışıklı bir erkeksin. Dengelisin ve duru, şeffaf, huzur veren bir yönün var. Başarılı bir kadın erkeksin. Senin yanında şifalanıyorum. Şifacı bir yönün var. Senden besleniyorum dedi açıkçası. Sadece biraz kararsızlıklarım var. Kafama taktığım gündemlerim var. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Hikayenize göre şekillendirebilirsiniz açıkçası. Bir bakalım. Başka ne söylemek istersin kartlar bize? Güneş kartı. Evet arkadaşlar, yeni bir sayfa, yeni bir ilişki. Bir ilişkiyi bırakırken diğer bir ilişkiye başlayacağınızı görüyorum açıkçası. Ve bu kişi sizi takip edecek arkadaşlar. Sizin için çaba sarf edecek. Geçmişten bir insan görüyorum. Bir de yeni bir insan görüyorum açıkçası. İkisi de sizin için savaşacak. Burada ben mücadele, hırs, azim görüyorum. Diyorsunuz ki ya beni kazanmak isteyen birileri varsa, bu ilişkiyi yontmak ya da onarmak isteyen birileri varsa gelsin benim savaşsın ya. Savaşsın. Hani benim için savaşsın, ben de göreyim, hak etti beni diyeyim diyorsunuz. Ve arkadaşlar biraz gururunuzun okşanmasını istediğinizi görüyorum açıkçası. Okşanacak mı? Evet arkadaşlar, okşanacak. Ve şöhret, şan şöhret görüyorum arkadaşlar. Yeni bir iş, yeni bir gündem, yeni bir fırsat, iş konusunda başarı kesinlikle var. İki işi birden hallediyor olabilirsiniz. Bir sorunla diğer bir konuyu Ölçüp biçeceğinizi görüyorum. Çabaladığınızı ve çalıştığınızı görüyorum. Mücadele ediyorsunuz. Ve emeklerinizin açıkçası ben karşılığını alacağını hissediyorum. Evet, şu an bir bekleme aşamasındasınız. Elim kolum bağlı. Ya acaba benim üzerimde bir şey mi var? Göz, nazar mı var? Arkadaşlar var. Açıkçası var. Sizi kıskanan, biri sizi kıskansa bile, enerjinizi kıskansa bile bu nazara göze giriyor açıkçası. Ve şöyle söylemek istiyorum. Bu gündemden kendinizi sıyıracağınızı görüyorum. Bu insanlara başarınızı göstereceksiniz. Zaten bunları da kapak olacak, öyle söyleyeyim. Tabiri caizse söylüyorum arkadaşlar. Ben tam bulamadım, oturtturamadım sözümü ama yani dersini vereceksiniz anlamında söylüyorum. Bu insana bir duruşunuz, statünüz olacak. İnsanlara karşı diksiyon çok iyi kullanabilen bir insansınız. Damarıma basılırsa damar basarım diyorsunuz. Hani acımam yok kimseye, merhametim var, kendime var. Ama bana olmayan merhamete karşılık acımasızım ben diyorsunuz kişilere karşı. Ve duygusallığı çoktan beri bıraktım ben diyorsunuz açıkçası. Devam edelim. Peki ne söylemek istersin? Başka? Bir arkadaşlar, insanların yanında bir duruş, statü kazanacağınızı görüyorum. Bir yandan çok eğlenceli, bir yandan sert bir insan mizacınızın olduğunu görüyorum. Arkadaş canlısınız, bir yandan sert duruyorsunuz. İnsanlar sizi biraz gururlu, egolu olarak görüyor olabilir Aslan Burcu ama daha çok kimseyi umursamadığınız için bu kişiler ya senin ne düşündüğünü hissedemiyorlar ve içsel bir kargaşa yaşatıyorsun çevrendeki insanlara açıkçası. Ya ben kendi başarıma odaklanmak istiyorum. Kim ne yapıyorsa yapsın. Ben başarılı olacağım. Bolluk bereket evresine, o zirveye de, başarıya da, yıldızlığa da, starlığa da ulaşacağım diyorsun. Şurada bakın bir kuş var burada arkadaşlar. Ne kuşu derler? Talih kuşu. Bir talih ben talih kuşuyum ya. Hani kimin hayatına gidersem gideyim bir talih kuşuyum ben diyorsunuz. Arkadaş canlısıyım, dost canlısıyım ama düşmana da düşman canlısıyım dediniz açıkçası. Peki bir parayla alakalı gündem olacak arkadaşlar. Planladığınız, şekillendirdiğiniz bir konu varsa bayağıdır bekliyor olabilirsiniz. Ya da bu üniversite hayatı da olabilir tabii ki de. Gerçekten de huzurlu olun arkadaşlar. Başarı var burada. Beklediğinizin sonu güzelliklerle biteceğini görüyorum açıkçası. Evet, yorulmuş, yıpranmış olabilirsiniz ama kimseye ihtiyacınızın olmadığını görüyorum. Ha, birileri size destek, arkadaş çevresinde destek verecekler, danışmanlık yapacaklar olacak mı? Kesinlikle arkadaşlar. Aşk konusuna gelmedik ya. Aşk dedim, kupa geldi. Hadi bakalım.
Aa, güzellerim, geçmişten bir insan sizi düşünüyor. Size gerçekten hislerinin kabardığını, duygusal anlamda adım atmak istediğini düşünüyorum. Bir fırsatla sana adım atacak bu kişi. Çünkü düşünüyor. Şu an yalnız kaldığında ya acaba ne yapıyor? Neler yapıyor? Tek başına. Biraz onun gözünde zirve olduğunuz için arkadaşlar o da merak ettiğini görüyorum. Etkilenmiş ve hayran kalmış size açıkçası. İlk fırsatta adım atacağını görüyorum ama biraz da kendi içine kapanmış, ona biraz kırılmış olabilirsiniz. Bunu düşünüyor bu kişi. Ve sana güzel bir haber gelecek arkadaşlar. Duygusal anlamda. Aa, güç kartı Aslan Burcu dedik. Aslanlara da bu yakışır zaten. Şöyle söyleyeyim, duygusal anlamda arkadaşlar lütfen ego ve gururunuzu dinginleştirin. Bayağıdır dinginleştirmeye çalışıyorsunuzdur belki. İlişkinizde tek sorun yaşadığınız, dinginleştirdiğiniz sürece bu egonuzu, gururunuzu yerinde yaparsanız, gerçekten de huzurlu bir şekilde ilerlerseniz bu işi halledeceksiniz diyor aşk konusunda. Hem size planlı birileri adım atacak, ciddi anlamda birileri adım atacak. Siz sakin, huzurlu olduğunuz sürece, ama gurur, ego yapınca bütün o büyü bozuluyor dedi kartlar. Tamam mı? Peki bir bakalım. Bir aslanı kediye çevirecek kadar güçlüsünüz ve bir yüzleşme görüyorum arkadaşlar. Küstüğünüz bir insanla bir yüzleşme görüyorum. Ve bu insan daha hiç burnundan kıl aldırmayan egolu bir kişi olabilir. Belki de siz de o yüzden ego gösterdiniz davranışından, eylemlerinden ötürü. Ama ilahi adalet sizin yanınızda arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bu insan ne kadar kararsız olsa da sen kendi içinde bir korku, tedirginlik içerisinde, endişe içerisinde olsa da bu insan bir şekilde sana adım atmaya çalışacak. Ama burnundan da kıl aldırmayacak bu insan. Ama gerçekten de seviyor mu? Seviyor. Sana karşı tutku, çekim yaşadığını görüyorum. Kimi düşünüyorsanız düşünün arkadaşlar. Çok büyük bir geçmişte bir yıkım yaşamış olabilirsiniz. Bu insan senden bir şeyler gizlediği için bir şüphe, endişe duymuş olabilirsiniz ama ben burada bakın aşıklar kartı da en üstte geldi arkadaşlar, ruhtaşlarım. Gerçekten anlaşma ve orta noktayı bulacağınızı, tekrardan bir araya geleceğinizi görüyorum. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Özel bakımlar için Tarot Altire Nur'dan bana ulaşabilirsiniz. 0539 550 80 76'dan da mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Bu özel açılım için de numaralar arkadaşlar. Sizleri kocaman öpüyorum ve seviyorum. Görüşmek dileğiyle güzellerim.